Emanetidir. İşte bir tarafta ne diyorlar değerli kardeşlerim? Ayasofya'yı zincirlerini kırıp yeniden ibadete atanlar var. Diğer tarafta Ayasofya camimizi yeniden müze yapmak isteyenler var. Buradan, bu meydandan hep birlikte haykırıyoruz. Ayasofya'nın minarelerindeki ezan sesi dinmeyecek. Ayasofya'nın sesi İstanbul'un yedi tepesinde sonsuza dek yankılanacak. Hiç kimse ama hiç kimse bu ezan sesini dindiremeyecek, dindiremeyecek, dindiremeyecek. Bu kutlu emanete canımızla, ruhumuzla, kalbimizde, gönlümüzde sahip çıkacak mıyız? Söz mü? Reisin yanında aslanlar gibi duracak mıyız? Onun yoldaşı olacak mıyız? Tarihimize, geleceğimize, liderimize sahip çıkacak mıyız? Söz mü? Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız ya. İyi ki varsınız ya. Sayın Cumhurbaşkanım, siz milletimize emanetsiniz. Milletimiz size emanettir. Yavrularımız size emanettir. İstanbul size emanettir. Türkiye size emanettir. İşte 85 milyon artık kutlu emaneti almıştır. Ve biz inanıyoruz ki emaneti kabul eden bu millet 15 Mayıs sabahı Türkiye yüzyılını Doğu ile Batı'yı buluşturan İstanbul'dan yükseltecektir. Çünkü o gün geldiğinde kıymetli kardeşlerim, liyakatsizlik kaybedecek, ehliyet kazanacak. Türkiye'nin üstüne oyunlar kuranlar kaybedecek, eser siyaseti kazanacak. İngiliz dergilerinin kapaklarında hilalimizi kıranlar kaybedecek. Erdoğan gitsin diyen o Fransız gazeteleri kaybedecek.
Sırtını, siyasi ikbalini terör örgütlerine dayayanlar kaybedecek. Yasin Börü'nün annesi kazanacak. Eren Bülbül'ün annesi kazanacak. Türkiye'nin lideri, milletin lideri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Türkiye kazanacak. Şimdi İstanbul, hazır mıyız? 14 Mayıs'ta bir kez daha en güçlü sesle doğru zaman, doğru adam diyecek miyiz? 14 Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan diyecek miyiz? 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı olarak hem İstanbul'da hem de Türkiye'de sandıkları patlatacak mıyız? Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Gazamız mübarek olsun, zaferimiz mübarek olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Yanındayız her daim. Biliriz ki dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik seneler cahil.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey, rejideki Mehmet Bey. Şöyle yukarıdan meydanı bir gösterir misiniz? İşte İstanbul. Akın akın geliyor. Özellikle kapıdaki koruma görevli arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Orada çok ciddi yığılmalar var. Meydana alımları hızlandıralım lütfen. Teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul. Hep birlikte, hep birlikte söylüyoruz. Hazır mıyız? Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın.
Gelecektir sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Ne güzelsin İstanbul. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere. Yine deprem bölgesinin adeta yaralarını sarmak için gece gündüz orada kamp kuran, anadan yardan serden geçen bir bakanımızı davet ediyorum. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu geliyor.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik sene her cahil. Şuralar karanlığa atılan adımlara, yürürüz seninle inan hep yeni yarınlara. Terk etmeyiz seni çaresiz asla, biz haksız biziz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi. Anılarına kurban biz yürüyelim haydi.
Kayıttan çıktın mı? Hala ses yok, yine arayacağım. Az geliyor görüntüler ama siz özel silmeyin.
Biz sizinle gurur duyuyoruz. Allah sizden razı olsun. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Geçmişin bütün yitiklerine sahip çıkan, bu ülkenin, bu milletin, medeniyetimizin karşı karşıya kaldığı tüm tahribatları onarmaya çalışan, Türkiye'de değişimler yapan, bu ülkede devrimler yapan, değişimin gücünü, değişimin geleceğini ülkemizle ve milletimizle buluşturan, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkan şu muazzam topluluğa bugün burada saf saf dizilip dünyaya ülkemizin ve milletimizin duruşunu gösteren bu muazzam topluluğu saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Bu meydan rahmetli Menderes'in, bu meydan rahmetli Özal'ın, bu meydan rahmetli Erbakan'ın, bu meydan rahmetli Türkeş'in, bu meydan rahmetli Demirel'in, bu meydan rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun, bu meydan rahmetli, evet, bu ülkede bu ülkenin hayalleriyle, gerçeklerle buluşmak isteyen, yıllarca bu ülkeye hizmet eden ve sessiz kahramanlar olarak ahirete göç eden, herkesi buluşturan meydandır. Bu meydan 21 yaşında, karnında 4 aylık bebeğiyle dul kalmış ama eşi ay yıldızı tabutun önündeyken başı dik duran, o mübarek ağzından vatan sağ olsundan başka cümle çıkmayan şehit eşinin duruşunu gösteren meydandır. Bu meydan Mekke-i Mükerreme'nin, Medine-i Münevvere'nin, Mescid-i Aksa'nın, Bağdat'ın, bu meydan Bosna'nın, bu meydan Mostar'ın, bu meydan Buhara'nın, bu meydan Semerkand'ın, bu meydan Ayasofya'nın kokusunu hissedenlerin meydanıdır. Bu meydan yıllarca bu ülkeye hayatı, özgürlükleri, demokrasiyi, kalkınmayı, gelişmeyi, zenginleşmeyi, milletin iradesini, milletin adamlarını fazla görenlere itirazını, isyanını kendi vakarıyla ve hal diliyle şu muazzam toplulukla ortaya koyan meydandır. Bu meydan milleti, ümmeti, dünyanın mazlumunu vicdanına sığdıran meydandır. Onları unutmayan bir meydandır. Ve bu meydan Allah'ın izniyle ilahi kelimetullah'ı rehber edinen, bu meydan nizam-ı alemi ülkü edinenlerin meydanıdır. Siyasi tarihimizin, tüm siyasi tarihimizin şu anda en büyük mitingini gerçekleştiriyoruz.
Size bu yakışır. Sizlere bu yakışır. Saf saf dizildiniz. Hep birlikte dizildik. Hak için, adalet için, dünyaya hak sözünü, adalet sözünü haykırmak için dizildik. Kıymetli İstanbullular, doğru adama, doğru zamanda verdiğiniz destek sayesinde 21 yılda bu ülkede büyük devrimlerin, büyük değişimlerin altına imza atıldı. Allah razı olsun. Hepinizin sayesinde korkmadınız, ürkmediniz, sinmediniz, çekinmediniz. Bugün Türkiye karşı karşıya kaldığı bütün badirelere rağmen istikametine devam ediyor. Eğitimde altyapısını tamamladı. Ulaşımda altyapısını tamamladı. Enerjide altyapısını tamamladı. Güvenlikte altyapısını tamamladı. Sağlıkta altyapısını tamamladı. Bilişimde altyapısını tamamladı, tamamlıyor. Ve Türkiye'yi dünyanın standartlarına getirdi. Ve Allah'a hamdolsun, neye rağmen? Gezi olaylarına rağmen, neye rağmen? 17-25 Aralık darbesine rağmen, neye rağmen? 6-8 Ekim'de bu ülkenin güneydoğusunu, oradaki kardeşlerimizi, oradaki insanlarımızı öldürmelerine ve yakıp yıkmalarına rağmen, neye rağmen? 15 Temmuz'da hain FETÖ darbesine rağmen, neye rağmen? Hemen güneyimizde, Hakkari'nin güneyinde ve Hatay'ın güneyinde tam 1300 kilometrelik mesafede terör koridoru, terör devleti kurmak istemelerine rağmen, neye rağmen? Dünyanın en büyük salgınıyla karşı karşıya kalmamıza rağmen, neye rağmen? Ukrayna-Rusya savaşına rağmen, neye rağmen? Dünyanın en büyük göç dalgasıyla karşı karşıya kalmamıza rağmen, kıymetli İstanbullular, siz Tayyip Erdoğan'ı terk etmediniz bunlara. Siz Tayyip Erdoğan'ı yedirmediniz bunlara.
Allah razı olsun. Kıymetli İstanbullular. Çünkü bugün Türkiye kalkınıyor ve gelişiyor. Çünkü Allah'a şükürler olsun. Reisimiz gemiyi büyük dalgalardan korudu. Reisimiz gemiyi karaya oturtmadı. Reisimiz gemiyi selametle çıkardı. İstikamete gidiyoruz. İstikamete. Şimdi hepimiz ilkokulda okuduk değil mi? Yerli mallar haftası kutladık mı? Yerli mallar haftası kutlarken neyle kutladık? Armutla, elmayla, üzümle, incirle. Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sinde yerli mallar haftasını nerede kutluyoruz? Nerede? Teknofest'te mi? Neyle kutluyoruz? İHA'yla, SİHA'yla, nerede kutluyoruz? Akıncı'yla, Kızıl Elma'yla, Göbey helikopteriyle, Kaan Milli Muharip uçağımızla, Atak helikopterlerimizle, Altay tanklarımızla Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Siz büyük devrimlerin altına imza attınız. Onun için çıldırıyorlar. Onun için saldırıyorlar. Onun için, evet, onun için Türkiye'nin gelişmesini ve büyümesine hazmedemiyorlar. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta reisimiz Cumhurbaşkanı seçilecek. Bu millet de Kemal'e bay bay diyecek. Evet. Son cümlelerim şunlar. Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iradeyle terörü sildik süpürdük mü? Doğuyla batıyı birbiriyle kardeş yaptık mı? Bu ülkede ben Müslümanım, ben dindarım diyen diyebildi mi? Kürdüm diyen, Aleviyim diyen diyebildi mi? Şimdi size son cümlem. Allah nasip edecek. 29 Ekim 2023 tarihinde bu ülkenin dağlarında bir tek terörist kalmayacak. Kalmayacak, kalmayacak. Sizin kardeşinizim. Tayyip Erdoğan'ın yüzünü kara çıkarmamak için, bu milletin yüzünü kara çıkarmamak için gece gündüz çalıştık. Sellerden teröre, uyuşturucu mücadelesinden her yere koştuk. Size sadece bir tek şey söylüyorum. İstanbul, Tayyip Erdoğan size emanettir.
İstanbul, Tayyip Erdoğan size emanettir. İstanbul, Tayyip Erdoğan size emanettir. İstanbul, emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Allah sizden razı olsun. Gazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai.
İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İstanbul! Şu bayraklarımızı bir indirelim bakalım İstanbul! Elleri görelim eller! Maşallah! Arkadaşlar şöyle yukarıdan bir verelim bakalım. Akın akın İstanbul buraya geliyor. Akın akın. Bu meydan, bu meydanın büyüklüğü Maltepe'nin tam 9 katı. İşte manzara burada.